Bir gün artık dayanamadım. Aldım oğlumu yanıma, çıktım evden. Çok zor bir hayattı bizimkisi. Çok zor günler yaşadım. Her türlü şiddet vardı bizim evde. Hakaret, yasak, dayak, kıskançlık, parasızlık. Hepsi. Bir yol bulmam gerekiyordu. Yaşamak için mecburdum buna.
Bir gün öldürülüverirsin de intihar etmiş der geçerler. Hep öyle olmuyor mu? Her gün bir sürü kadın öldürülüyor. Ölünce değil, yaşarken adalet istediğim için kaçtım oradan. Öylece bavulumu alıp çıktım. Sığınma evlerine başvurdum. Oğlum on iki yaşından büyük diye almadılar. Ama bir çare bulunuyor işte.
İşte buraya yönlendirdi bizi devlet, Kadıköy'e. Burada e, belediyenin yaşam evi diye bir evleri varmış. Dediler ki oğlunla da kalabilirsin. Gerçekten mi dedim. Önce inanamadım ilk duyduğumda. Aslında ben umudumu hiç kaybetmemiştim. Artık benim önümde mutlu olmak için çok fazla sebebim var.
Şiddet gören anneler on iki yaşından büyük erkek çocuklarından ayrılmasınlar diye Türkiye'deki ilk kadın yaşam evlerini açtık. Kadıköy Belediyesi olarak kadın yaşam evlerimizle şiddet gören kadınların yanındayız.